Beşiktaş tarihin en pahalısı bir sezon dayanabildi. Ayden Heaven Arsenal'dan United'a 1.7 milyon euro civarında transfer oldu. 18 yaşındaki genç oyuncu Arsenal altyapısından ayrılmış oldu. İngiliz basını United için muazzam bir transfer olduğunu söylüyor. Tabii ki çok tanımıyorum ancak çok ucuza almışlar ve İngiliz alt yaş kategorilerinde de oynuyor. S veriyorum. Cesare Casadei Chelsea'den Torino'ya 15 milyon euro artı bonuslar karşılığında transfer oldu. Chelsea'de çok fazla forma şansı bulamamıştı. Bir yatırım olarak gelmişti. Neredeyse aldıkları paraya geri gönderdiler. Ancak ben Torino için birazcık tuzlu olduğunu düşünüyorum. Oyuncu genç olsa da B veriyorum. Büyüklerle adı geçen Kevin Danso Lens'tan Tottenham'a kiralık artı 25 milyon euro opsiyonla transfer oldu. Bu opsiyonun zorunlu olma ihtimali yüksek. Bu bilgiden emin değilim. Oyuncunun kaliteli olduğuna şüphe yok. Ancak Tottenham iyice vasata alışmış durumda. Evet, sakatlar olduğu için şu an için doğru bir transfer ama özellikle opsiyon zorunluysa o zaman sıkıntı. Tottenham seviyesi için bu transfere B vermek durumundayım. Beşiktaşlar sıradaki transferden ötürü mutluluğunu beğenilere yansıtsın. El Musrati Beşiktaş'tan Monaco'ya 1 milyon euro kiralık ücreti artı 8 milyon euro opsiyon artı 2 milyon euro bonuslarla transfer oldu. Açıkçası Serdal Adalı ilk geldiğinde aynı teklif Suudi Arabistan'dan vardı ve kesinlikle göndermeyeceğini söylemişti. Çok ucuz bulmuştu bunu ama <laughs> aynısını şimdi Monaco için kabul etmiş. Tabii ki Fransa Ligi'nde oyuncuyu almasalar bile piyasaya sürmek açısından önemli bir transfer Beşiktaş için. Monaco için ise iyi bir transfer değil bence ancak opsiyon onları çok rahatlatıyor. O yüzden A veriyorum.